Kore Enerji Araştırma Enstitüsü'nün Fotovoltaik Araştırma Departmanı, KIER Enerji Yapay Zeka ve Hesaplamalı Bilim Laboratuvarı ile işbirliği içinde yarı şeffaf perovskit güneş pillerinin dayanıklılığını ve performansını artırma konusunda ilerleme kaydetti. Avrupa Birliği gelecek kış dönemine hazırlık için üye ülkelerin doğalgaz talebini yüzde on beş azaltma uygulamasının bir yıl uzatılmasını teklif etti. WindEurope'un yıllık istatistikleri ve yedi yıllık görünümü Avrupa Birliği'nin iki bin otuz rüzgar enerjisi hedefinin ulaşılabilir olduğunu gösteriyor. Possible ve Regi'nin yeni araştırması, evlerin topluluğa ait rüzgar santralleri kullanılarak çalıştırılan ısı pompaları ile ısıtılmasının ısıtma maliyetlerini yaklaşık dörtte bir oranında azaltabileceğini buldu. New York, şehrin yeşil ekonomisini büyütmek için bir yol haritası ortaya koyan Yeşil Ekonomi Eylem Planı'nı duyurdu. Plan, şehrin iklim değişikliğiyle mücadele etmesine yardımcı olacak işlere ve sektörlere yatırım yaparken, özellikle dezavantajlı grupları iki bin kırk yılına kadar New York City'de öngörülen yaklaşık dört yüz bin yeşil yakalı işten faydalanmaları için eğitecek. Enerji geçiş mineralleri rüzgar türbinlerinden elektrikli araçlara kadar günümüzün pek çok temiz enerji teknolojisinin temel bileşenleri olurken, Birleşmiş Milletler bu minerallerin temiz enerji çağının kilidini nasıl açabileceğini ele alıyor. Çin hükümetinin ön verileri kömür tüketiminin iki bin yirmi üçte yüzde dört nokta dört arttığını gösterirken, Enerji ve Temiz Hava Araştırma Merkezi C R E A, karbondioksit emisyonlarının yüzde beş nokta iki oranında artacağını tahmin ediyor. Mısır hükümeti yeşil hidrojen üretimi ve yenilenebilir enerji yatırımları için yabancı firmalarla tutarı kırk bir milyar dolara ulaşan anlaşmaları imzalattı.